Ne kadardır yoldasınız? Vallahi bir yarım saattir buradayız. Peki e, neden kapalı? Bilmiyoruz ki. sandıkta herhalde e, kardan dolayı yollar kapanmış herhalde. Meteorolojiye bakmış mıydınız oradan çıkarken? Bakmamıştık. Işte. Hazırlıksız yakalandınız evet, galiba. Evet, evet, evet. Burada <laughs> ne kadardır buradasınız? Yarım saattir bekliyoruz. Kardan dolayı sanırım kapandı. Kardan dolayı kapandı. Zannedersem kaza da olmuş diyorlar ama bilemeyeceğim yani şu anda. Bekliyoruz yapacak da bir şey yok. Şey, tek tam... fark. Hayır değil lan tek tek tam. Yani havalı terimden yol bölüyor. Böyle burası gibi değil. Evet. Yok, yok yukarıda. Gracias.